İyi akşamlar dostlarım. Yarınki İzmir programıyla ben yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yarın 7 koşulu bir programımız var. Günün ikinci koşusu Handikap 15, 4 ve yukarı İngilizlere ait bir mücadeleyle altılı ilk ayağa başlıyor. Benim yarış favorim 5 numaralı Captain of the Sea olacak. Bir önceki ikinciliğine ben bayılmıştım bu ismin. Son beşinciliği de fena değil. Son beşinciliğinden sonra İdman'da 6 tane işini görüyoruz. Ayın 31'inde yaptığı 36-23 ve son idmanda izlediğimiz ayın 3'ündeki 1000'in 3-23 işi ben gayet iyi gördüm bu ismi. Gökhan Gökçe ile bu yarışa katılıyor. Sonlardaki ataklarıyla yarışı kazanabilir. Benim favorim. Burada iki tane isim var dostlarım. Biri Patlıcan, biri Cold Grey. Cold Grey son iki yarıştır startta kalıyor. Patlıcan da son yarışında 10 boy startta kaldı. Cold Grey de 8 boy kaldığı halde geldi, yakın ara bir ikincilik elde etti. Eğer bu iki isim startta herhangi bir sorun yaşamazlarsa yarışın şanslı isimleri. Ben bu iki isme de yer vermek istiyorum. Cold Grey ve Patlıcan. Daha sonra eğer önde boş kalabilirse 1 numaralı Ganimet diyeceğim. Ağır kilo olsa da eğer ön tarafta hamlesini yapması halinde, arka gruba da bunu kabul ettirmesi halinde Ganimet de yarışın bir diğer şanslı ismi olarak görüyorum. Ben son olarak da 4 numaralı Magic Apple diyeceğim. Yarış favorim 5 numaralı Captain of the Sea. Rakip önce 7 numaralı Cold Grey, daha sonra 6 numaralı Patlıcan, 1 numaralı Ganimet ve 4 numaralı Magic Apple diyeceğim. Dostlarım ben dün yayından sonra biraz gelen mesajları kontrol ettim. Ben sırasıyla tekrar 6 ayağı ben paylaştıktan sonra şablon vereceğim. Siz de ona göre yazmak isterseniz yazarsınız. Günün 3. koşusu Maiden dişilere ait yarışta ben bir ismi takibimde olan bir isim. Bir ara yarış kazanmış isimlerin yanında ben banko vermiştim çimde. Bu isimden ben yarın çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Tek benim kafamı kurcalayan bu isimdeki son yarışında bir 4 boy startta kaldı. Bu isim Gumar. Gumar bir Lionheart temsilcisi. Anne Delani. Delani iyi bir kısraktı. Kısa vade açık yarışlarda boy göstermiş bir isimdi. Başarılı sonuçları almıştı. Shining Steel temsilcisi bir Delani.
Babadan da zaten Lionheart dedik. Son 37-24 işini ben idmanını seyrettim. Çok sağlıklı gördüm Gumar'ın. Eğer dediğim gibi startta fazla bir sıkıntı yaşamazsa ben 1-2 boy kalsa dahi yarın çok etkili bir performans bekliyorum. Son yarışı 1400 kumda 1.28 ile kazanmıştı. Mehmet'in bindiği bir tay vardı. O tay da bende favoriydi o gün. Gumar startta kaldığı halde gelip doldurup viraj üstünde bir şöyle söyleyeyim, hemen o ön grubun arkasına yatmıştı. O yarışı kazanan isim de King Tamer'di. İkinci de Bukefalus olmuştu. Hemen o 600 civarı bu grubun arkasına girmişti. Fakat startta kaldığı için, doldurup geldiği için de son 100'e doğru temposu düşmüştü Gumar'ın. Şimdi buraya baktığımızda Gumar'ın o yarış saha biraz nemliydi, hafifti. 1400'ü 1.28 ile kazanmıştı King Tamer. Gumar da 1.30 içinde net bir beşincilik elde etmişti. Son dediğim gibi startta kalınca son 100 metrede temposu düşmüştü bu ismin. Burada bakıyorum diğer isimlere, yani 1400'de koşan isimlere 1.32'lerde, 1.33'lerde yarış dereceleri var. Yani derece olarak da Gumar rakiplerinden o gün hafif desek de bir saniyeye yakın iyi geliyor. Start sorunu yaşamazsa ben Gumar'ın bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Yani Gumar gelmezse zaten bu yarış karışır dostlarım. İşin aslı bu. Onun için ben özellikle belirtmek istiyorum Gumar'ı size. Siz eğer tek atmazsanız size kalmış bir şey. Ben bir şey diyemeyeceğim. Çünkü arkasına bazı isimleri vermek istesem 5-6 isim vereceğim. Ondan dolayı ben Gumar deyip kenara çekilmek istiyorum. Startta kalmazsa ben çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Bilginiz olsun dostlarım. Günün dördüncü koşusu satış bir yarışta 4 yaş Arapların mücadelesinde istikrarsız isimler bir arada. Yani hangi isim gelse ben neden geldi demem. Ama ben yine de idmanlarını beğendiğim 2-3 ismi size belirtmek istiyorum. Bunlardan biri Nikoş. İdmanı iyiydi. Oymak Bey'i yavrusu. Anneden Romeo gibi İzmir sahasını da seven bir isimle babadan kardeş. Annesi Yenilmez kızın da ben şöyle söyleyeyim. Kazandığı 2-3 yarışı hatırlıyorum Yenilmez kızın. Yarın kilosu da uygun. Burak Averbak kardeşimiz binmiş. Serilik yapabilir ön tarafa. Yenilmez kız da bir Faroa temsilcisiydi. Yani ben ön plandan Nikoş'u vermek istiyorum. Daha sonra 3 numaralı Seyrek bir Tümez Bey yavrusu.
Yani orijinalinin kağıdının hakkını bir türlü veremiyor. Dediğim gibi istikrarsız isimler bir arada. Daha sonra 8 numaralı Semele diyeceğim. 1 numaralı Meiscan. Bekir Mert Mırık kardeşimiz Valday'a binmiş. İtmanları biraz eksik bu ismin. Haber Batur'un tayı. Yani dediğim gibi Bekir kardeşimiz burada atlara yani iyi biniyor İzmir'de. Kendine verilen şansları iyi değerlendiriyor. Bir sürpriz şansı tabii ki olabilir. Daha sonra 8 numaralı Semele diyeceğim. Yani Jokercan, yani ters bir yarış dediğim gibi. Sekintan, Joker yavrusu. Burada bir Dimas Kaya ile Umay Hanım hariç ben bütün isimleri şanslı görüyorum. Sıralama verecek olursam 7 numaralı Nikoş önde. Rakip önce 8 Semele. Daha sonra 3 numaralı Seyrek. Ben buraya da yazayım dostlarım bültenimin üstüne. 7, 8, çünkü şablondan sonra ben sıralama vereceğim için 7, 8, 3, 1 dedim. 6 Jokercan doğudan geliyor. 2 Sekintan diyeceğim. Bir de 5 numaralı Valday dediğim gibi Bekir Mert Mırık kardeşimiz biniyor. Yani geniş oynayan dostlarım Valday'ı da değerlendirebilirler. Ben en son şablonumda zaten belirteceğim bu isimleri de. Günün 5. koşusu handikap 17, 4 ve yukarı Araplar yarışında şöyle ben belirtmek istiyorum. 3 numaralı Kelemer. Şimdi Kelemer yaklaşık bir 3 ay aradan sonra arka arkaya 3 yarış gördü. Kayaların ahırı. Fakat Mehmet Pıtır'a binmiş. Kelemer'e Mustafa Çiçek binmiş. Şimdi ben yarışı kafamda koşturduğum zaman ben Kelemer'in bazı yarışlarını hatırlıyorum. Ön tarafa düşüp hamle yapıp iki gidip kazandığı yarışları. Bir yarışını hatırlıyorum, öne düşüp kazandığı bir yarışı. Bir Onur Kağan temsilcisi. Tecrübeli bir isim. İzmir'i de seven bir isim kendisi. Eğer Çiçek ön tarafa hamleyi yaparsa Kelemer'le arka gruba da bu liderliği kabul ettirip tempoları da biraz düşük geçerse sıkıştıracak ben bir isim de göremedim işin aslı bu yarışta. Kelemer eğer Çiçek tempoyu belirleyip arka tarafa da uyutabilirse direnebilir diye düşünüyorum. Kelemer benim favorim. Rakip olarak önce 1 numaralı Aşık Bey diyeceğim.
Daha sonra 5 numaralı Frankli Ateşi. Son olarak da ben Pıtır diyeceğim. Şimdi Pıtır ilk defa böyle bir mesafeye çıkıyor. Kazanabilir tabii. Kötü bir isim değil. Grup yarışlarda mücadele etmiş bir isim. İzmir kumunu da seviyor bir isim. Fakat ben yanındaki isimlerin biraz daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum. Yani Kelemer'den işin aslı dostlarım, ben yarın çok farklı bir performans gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle bu ismi ben belirtmek istedim. Rakip de dediğim gibi Aşık Bey önce, sonra 5 Frankli Ateşi, daha sonra da 4 numaralı Pıtır. Ben buraya notumu alayım. En son zaten ben tekrar şablonumu vereceğim. 3 Kelemer dedim, Aşık Bey, Frankli Ateşi ve 4 numaralı Pıtır dedim. Şimdi günün 6. koşusu şartlı 5 mücadelemizde ya 1400 metre bir şöyle söyleyeyim, yani Aksakallı yarın Özcan'la bu yarışa katılacak. Yani yanında onu rahatsız edebilecek bir tane avukatı gördüm de şimdi Aksakallı net avukattan daha seri ve süratli bir isim. Bunu bir bilelim dostlarım. Aksakallı'nın serilik yapıp ön tarafa düştüğü yarışlarında ben geçen pandemiden önce miydi yanlış hatırlamıyorsam, kısa vade 9, evet pandemiden önce kısa vade 9 kazandığı bir yarışı var. Lozan Star Wars gibi bir isimleri geçmişti bu yarışta. Yani Lozan grup 2 yarışı kazanmış bir isim kumda özellikle. Bu ismi geçmiş bir isim. Yani kısa vade 6, kısa vade 8 birincilikleri olan bir isim. Avukat da boş bir isim değil de burada hatta bir grup 2 ikinciliği var. Yine Lozan kazanmıştı. Aksakallı, Kinova gibi isimleri geride bırakmıştı Aksakallı. Yani ben ekürüsü de bulunuyor bu yarışta. Son yarışında da uzun mesafede yine tempo yapmıştı. Premium Mover'ın kazandığı yarışta. Yarın mesafede çok uygun. Grup da bana göre uygun görünüyor. Aksakallı'nın ben çekmiş olduğu 3. kulvarla Özcan'ın, zaten Özcan böyle isimlerle böyle teşviği hemen öne yapan bir jokey. İlk 100 metre böyle zaten 100-150 metre içinde avukata ben liderliğini hissettirip yarışın liderliğini alarak aynaya kadar ben taşıyacağını düşünüyorum. Yarın Aksakallı benim İzmir bülteninde çok net bankom. Bilginiz olsun dostlarım. Bu ayağı da böyle geçelim. Günün 7. koşusu Maiden dişilere ait yarışta, 3 yaş İngiliz dişilere ait yarışta ben ilk yarışını çok beğendiğim bir 8 numaralı Masal Perisi ile başlamak istiyorum. Masal Perisi Ganimet gibi bir isimle de anneden kardeş serilik yapabilir bir Kaneko temsilcisi. Son işi 36-24 gayet iyiydi idmanda. İlk yarışı da benim çok hoşuma gitti. Yanlış hatırlamıyorsam o yarışı Karamaç'a kazanmıştı. Karamaç'a da nitelikli bir isim. Cemcem gibi bir ismin anne kardeşi.
Yonaguska temsilcisi. Son yarışında hatta saptığı halde güzel bir dışarıdan bindirmişti Kadir Tokaçoğlu'yla. Yani nitelikli bir ismin arkasında bir ikincilik elde etti Masal Perisi. Masal Perisi benim bu yarışta çok çok net favorim. Rakip olarak da önce 10 numaralı Pride of Turks diyeceğim. Pride of Turks de bir aftermarket temsilcisi. Son yarışı da gayet iyiydi. Yakın ara kaybetmişti o yarışı. Son işi de 36-24 gayet sağlıklıydı. Öncelik rakip olarak ben 10 numaralı Pride of Turks'ü belirtmek istiyorum. Daha sonra 1 numaralı Baona Suarte. Bu isim de bir Toket temsilcisi. Babadan Kuzey Yağmuru'yla kardeş 1003-24 işi var bu sahada. Birkaç da ben sürpriz isimleri size belirtmek istiyorum. Bunlardan biri 3 numaralı Dangerous Beauty. Kurtellerin ahırından gelen bir isim. Son yarışı da yani fazla da sıkıştırılmadı. Bir sürpriz şansı olabilir. Çünkü ahır iyi. Bu isme de bir çarpı atalım derim. Daha sonra 4 numaralı Hayat diyeceğim, bir Yonaguska temsilcisi. Sürprizle bu isme de şans verilmesi taraftarıyım. Ben son olarak da 11 numaralı Silent Rain diyeceğim. Ama şöyle ben notumu alayım. 8 numaralı Masal Perisi, 10 numaralı Pride of Turks, 1 numaralı Buane Suarte. Bu üç isim biraz diğer rakiplerinden iyi gibi duruyorlar. Daha sonra da diğer 3 ismi ben şans vermek istiyorum. Sırasıyla 3 numaralı Dangerous Beauty dedim. Daha sonra 4 numaralı Hayat. Son olarak da 11 numaralı Silent Rain. Şimdi dostlarım ben tekrar birinci koşudan ikinci koşuyla beraber altının ilk ayağıyla beraber ben sizlere şablonumu vermek istiyorum. Ne demiştik? 5 numaralı Captain of Sea favorimiz. Rakip önce 7 Cold Grey dedik. Daha sonra 6 numaralı Patlıcan. Sonrasında 1 numaralı Ganimet. Son olarak da Magic Apple dedik. Günün 3. koşusu ben Gumar dedim. Kenara çekildim. Yani Gumar dediğim gibi startta kalmasa ben bu yarışı kazanacağına inanıyorum. İnşallah şans yanımızda olur diye düşünüyorum. Diğer satış koşusuna geldiğimizde 7 numaralı Nikoş favorim dedim. 8 Semele, 3 Seyrek, 1 Meyscan, 6 Jokercan, 2 Sekintan, 5 numaralı Valday.
Yani ben biraz bu koşuda sürprizi açık gördüm. Bilginiz olsun dostlarım. Günün 5. Koşusunda 3 numaralı Kelemer'e ısrarla önermek istiyorum. Nedenlerini de belirttim. Rakip 1 Aşık Bey dedik. 5 Frankli Ateşi, son olarak da 4 numaralı Pıtır dedik. Günün 6. koşusu Aksakallı'yı net bankomuz dedik. Günün son ayağında 8 numaralı Masal Perisi ilk yarışı çok iyi demiştik. Öncelik bu isme verdik. Daha sonra 10 numaralı Pride of Turks. Sonrasında 1 numaralı Buena Suerte. Geniş oynayan dostlarım için de 3 numaralı Dangerous Beauty, 4 numaralı Hayat, 11 numaralı da ben Silent Rain'i belirtmek istedim. İzmir programımız böyle dostlarım. Yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Herkese iyi akşamlar diyorum. Kalın sağlıcakla.